2025 yılının önceki yıllarda yaşanan savaşların, kötülüklerin, insanlık dışı uygulamaların, özellikle kan gölüne çevrilen Orta Doğu'daki halklarımızın, farklı inançların barış içerisinde bir arada yaşamasını temenni ediyoruz. Savaşların son bulmasını temenni ediyoruz. Emperyalist barbarlığın dünyayı kan gölüne çeviren sermaye düzeninin yıkılmasını temenni ediyoruz. Halkların, inançların, cinslerin özgür, eşit, kardeşçe bir arada yaşadığı kolektif yaşam temenni ediyoruz. Bugünden ve aynı zamanda 2025 yılının bu uğurda önemli mesafeler kat ettiğimiz bir mücadele yılı olmasını diliyorum.
Savaşın, sömürünün olmadığı, barışın, insan haklarının, hukukun üstün olduğu yeni bir yıl temennisiyle 2025'in bütün halkımıza sağlık, mutluluk ve huzur getirmesi dileğiyle.
Ülkede baskılar, kadın şiddeti, kadın her gün binler, onlarca kadın katlediliyor. Yani tekrar işte halk iradesi tanınmadı, kayyumlarla gasp edildi belediyelerimiz. Yani diğer, tabii bu uzun süredir, yani yüzyıldır bir bu baskı ve zulümle karşı karşıyayız. 2025'in Türkiye halklarına, halkımıza barış, umut getirmesini diliyoruz.
Yeni yılın barış, esenlik, kardeşlik ve güzel günler getirmesini diliyoruz. Savaşın, ölümün, gazetecilerin katledilmediği büyük bir barışa ve yeni umutlara vesile olmasını diliyoruz.
Riya Hak Alevi inancı olarak gerçekten bugüne kadar yoğun katliamlarla yaşadığımız bir süreç, özellikle 2024 daha zor, daha baskı ve işkencelerin yoğun olduğu bir yıl. 2025'te bu acı ve baskıların son bulması, bütün halkların, özellikle Riya Hak inancına sahip bütün canların özgürce kendini ifade edebildiği, özgürce yaşamın sağlanabileceği bir yıl olarak olmasını istiyorum.
Şimdi 2024 yılı işçiler, emekçiler, gençler, kadınlar ve tüm ezilen halklar için büyük bir yıkım yılı olarak geçti. Yoksulluk arttı, iş cinayetleri arttı, kadın cinayetleri arttı, doğamız talan edildi. İktidar sermaye ile birlikte vahşeti bu topluma yaşattı. Dileğimiz odur ki yeni yılda tüm bu yaşananların yaşanmaması, işçilerin, emekçilerin, tüm ezilen halkların eşit yurttaş temelinde bir arada özgür bir şekilde yaşamalarını temenni ediyoruz. Baskının, sömürünün son bulduğu, örgütlü mücadelenin yükseldiği bir yıl olmasını temenni ediyoruz.
24 yılı hem işçi ve emekçi kesimleri açısından ama diğer yandan da demokrasi açısından baktığımızda zorlu geçen bir yıl oldu. Nasıl oldu dersek, Hükümetin ekonomik krize dair yaptığı bütün politikalar, uygulamalara baktığımızda hele de orta vadeli programla başlayan ama onun yanında işte 12. Kalkınma Planı ve en son 2025 bütçesiyle birlikte aslında yaşanan ekonomik krizi tamamen işçilerin, emekçilerin üzerine yıkmaya çalışan ama diğer yandan da sermayeye teşviklerin giderek arttığı bir dönemden geçtik ve hele de 2025 bütçesiyle önümüzdeki yıl daha ekonomik olarak daha baskının artacağı bir dönemle karşı karşıya kalacağız. Son açıklanan asgari ücretle birlikte bunu daha açık bir şekilde gördük. TÜİK'in açıkladığı enflasyon oranının bile altında bir zam yapılması doğal olarak halkımızda, halklarımızda büyük bir tepki yaratmış durumda. Ama diğer yanı demokratik taleplerin de giderek baskılandığı bir dönem yaşadık 2024 yılında. Özellikle 31 Mart yerel seçimleri sonrası gücünü yitiren Cumhur İttifakı'nın hem bölgede hem de diğer illerde kendisine muhalif olan belediyelere karşı kendi iç cephesindeki dizaynı da yaratmak açısından baktığımızda kayyumların atandığı, tekrardan halkın iradesinin yok sayıldığı, baskıların, gözaltıların arttığı bir süreci yaşadık 2025'e girerken. Bunun yanında tabii ki en önemli meselelerden biri Suriye'de yaşanan savaş ve Suriye'deki hem emperyalist güçlerin oraya dair hakimiyetini sağlama çabası ama diğer yandan bölge gerici güçlerinin giderek Suriye'de gördüğümüz kadarıyla oraya hakim olma ve kendi emperyalist çıkarları açısından bölgede hakim olma dertleri içerisinde olduğunu görüyoruz. Bu şu açıdan baktığımızda Orta Doğu'da da Türkiye'de de halklar açısından çok umutlu geçmeyen bir dönemle karşı karşıya kaldığımızı belirtebiliriz. Aynı zamanda diğer kesimler açısından da hem emekliler hem üreticiler, üretici köylüler açısından da zor bir yılın yaşandığı bir dönemden geçtik. Aynı şekilde kadın cinayetlerin giderek arttığı, doğanın hele de yeraltı yerüstü zenginliklerinin sermayeye peşkeş çekildiği bir dönemle karşı karşıya kaldık. Gençlerin umudunun giderek azaldığı bir dönemle karşı karşıya kaldık. Dersim'de de sizin de bildiğiniz gibi gençlerin umudunu giderek yitirdiği ve göçün giderek arttığı bir son yıllarla karşı karşıya kaldığımız bir dönem yaşıyoruz. Ama bu 2025'in de aynı şekilde geçeceği anlamına gelmez tabii. Yani sonuçta bu kadar baskı hem ekonomik ve iç ve dış politikada yaşanan iktidarın gösterdiği baskıya karşı önümüzdeki dönem emek mücadelesinin de Aynı zamanda demokrasi mücadelesinin de yükseleceği bir yıl olarak görüyoruz. O yüzden bütün yaşanan olumsuzluklara rağmen 2025 yılının emek ve demokrasi mücadelesini daha da büyütecek bir yıl olarak gördüğümüzü belirtmek istiyoruz. Buradan Dersim'den Türkiye halklarının, işçi sınıfımızın, üretici köylünün, kadınlarımızın, gençlerimizin yeni yılını kutluyor ve mücadele dolu bir yıl olmasını diliyoruz.
2024 yılı aslında geçmiş yıllardan, son birkaç yıldan çok farkı yoktu bizler açısından. Gene hani baskının ve şiddetin yoğun olduğu bir yıldı. Seçimlerde aslında muhalif kesim belli bir güç koydu ortaya ama buna istinaden de hemen buna karşılık birçok baskı, tutuklamalar, gözaltılar gelmeye başladı. Yine Kürtlere, Alevilere, farklı inançlara yönelik baskıların olduğu bir yıldı. Kadın cinayetlerinin bitmediği, mesela Narin Güran gibi, Rojin gibi kayıplar yaşadık. Bunun dışında işte işçilerin yine haklarını alamadığı, çocuk işçilerin sömürüldüğü bir yıl yaşadık. O açıdan özellikle 2025'in gerçekten bu ülkeye barış getirmesini temenni ediyorum. Çünkü gerçekten çok birbirimizle de barışık değiliz. İktidarın yaptığı yöntemler ortada. Yine kadın cinayetlerinin olmadığı, kadın emeğinin sömürülmediği, insanların emeklerinin karşılığını aldığı bir yıl olmasını diliyorum. Tüm halkımızın, herkesin yeni yılını kutluyorum. Barış ve huzur içinde bir yıl temenni.